Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün çok güzel ve çok değişik bir videoyla karşınızdayız. Ne videosu çekiyoruz Salim?
Dünya rekorlarını kırmayı denedik. World Guinness Rekorlar kitabı.
Neyin rekoru?
Guinness World Guinness Dünya Guinness Rekorlar kitabı.
Gine. <laughs> Anladık, tamam.
Guinness Rekorlar kitabı
Tamam Messi.
Tamam.
rekorlarını kırdık.
Dön arkana Messi bak.
Yine Guinness rekorlarını kıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ya böyle karşımızda ürünler var arkadaşlar.
Anlatıyorum. Sıra sıra anlatıyorum arkadaşlar.
Evet.
Görev dağılımı yapacağız.
Evet.
Kim yapacak, kim yapmayacak. O kitaba adımı yazdıracağım. Salim Yanık yazacağım.
<laughs>
İlk başta bezelye. Bezelye tanesini ağzımıza alacağız, fırlatacağız. 7,5 metre uzağa fırlatmış bir tane adam. Biz de onu geçmeye çalışacağız. 8 metre fırlatacağız.
Maşallah.
Hadi bakalım.
Şöyle ağzımızla.
8 metre değil, 7,5.1 bile olsa sen.
Tamam işte.
Aynen yani.
Bu popitler. İlk önce masaya 61 tane 62 tane yapıştıracağız arkadaşlar. Sonra bir dakikada 62 tane popsiti yüzümüze yapıştıracağız.
Yani şöyle
Bir dakikanın süresi.
Aynen.
şöyle biz hiç elimizi kullanmadan.
Bezelye tanesini hepimiz yapacağız. Bunu annem yapacak çünkü en kilolumuz annem.
Niye?
Poğaça
<laughs>
Hayır, ben yapacağım bunu ben. Bunu ben yapacağım.
Çerezde.
Suratı geniş olan diyor. Abin de beni seçmiş anneciğim.
Bu iki tuvalet kağıdı böyle alacağız. 6 saniyede rulo yapıp yere dökmeye çalışacağız hepsini. İçinde kağıt kalmayacak. Yapabilir misin? İkimiz yapacağız bunu.
Yaparım, yaparım.
Yapamayız. Bunu yapamayız bak. Çok.
Ve bu görev bende arkadaşlar, muz.
Muz, yemek yemek, aynen.
Bir dakikada 9 tane muz yemeye çalışacağım.
Yiyemezsin, yiyemezsin, çok zor.
Benim görevim ne? Benim görevimi söyle.
Senin görevin burada, şaka şaka.
Senin görevin de anneciğim, dur.
Burada Kuzey'in görevi ne harbi?
Kuzey'in görevi bence kağıt olsun.
Tamam.
Hayır anne, ben onu yapamam.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada 19 tane yumurtamız var. Bu yumurtamızı tek elle taşımaya çalışacağız.
İlk önce tekele sığdıracağız. Sonra burada 10 adım yürüyeceğiz.
Evet, yürüyebilirsin. Ve ayrıyetten de portakalımız var.
Bunu da
Portakalımızı da...
Küçük portakal orada kal.
17,15 saniyede soyacak annem. Sonra yemeye çalışacak.
Evet.
Bu imkansız. En zoru bu.
Ödül ne? Ödül ne?
Ne ödülü?
Ödül yok, bu
Ödül yok.
Ödül kitaba girecek.
rekor kır. Sen de iyi alıştın küçük bey paracıklara. <laughs>
Bir tane de ne?
Ödül ne biliyor musun? Yaparsan rekora gireceksin.
Rekora yani biz ismimizi yazdıracağız.
Guinness Rekorlar kitabı bizi görecek de.
İsmini yazdırmayacaksın.
Biz yollayacağız bunları.
He, yollayacaksın, o da onaylarsa.
Aynen.
Tabii siz yapın da görelim o zaman.
O zaman arkadaşlar başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk görevimizi ben seçtim. Yumurta yani 19.
En büyük el kimin? Uzatın. Kuzey sen. Benim.
Senle benim aynı.
Benim aynı.
Annenin.
Benim değil mi?
Gel, gel, gel.
Benim. Ali benim.
Annenin.
Aa, babamın.
Benim.
Benim daha büyük.
Babanın mı? Abin o. <laughs> Aa diyor babam.
Hadi.
Evet şimdi başlıyorum.
A de bu diyor.
Kaç saniye?
Kaç saniye yok bunda, 19 tane koy.
Tamam.
Saniye yok.
Dur biz koyacağız biz. Üstüne üstüne koyacağız.
Tamam. Hadi.
Anne bu ne, küçücük elim var.
Tek el mi? Hadi.
Hadi. Başladı.
Ay.
Birinci rekor başladı.
Salim.
3, 4, 5, 6.
Aa.
Aa, dur olmadı.
Bir daha devam devam yapacaksın.
Devam mı?
Devam.
Dur Salim. Salim bak ben
Olmadı diyor ama.
Annemin eli küçük, benimkine koyun.
koyayım. Bir dakika al al bak. Sen bilemiyorsun.
Ben bilemiyorum.
Dur. Dur.
Ne yapacaksın he?
Dur. Dur.
Anne küçük elin senin.
Ay.
Ver sen bana.
Anne
Aha aha aha.
Olmuyor.
böyle tut.
Kaç tane oldu?
1, 2, 3, 4,
Anne.
Dur dur.
5, 6, 7, 8.
8.
8.
Onu orada tutamazsın.
Hadi Meral, rekorlar
Ay.
Onu orada
kitabı.
Aa, Ali ya.
tutamazsın dedim ben sana.
Kırdı ya.
Kırdı mı?
Kırıldı.
Ben de deneyeyim. Bak.
Salim denesin. Gel şurada şurada şurada.
Abi.
Koyun.
Gel şöyle. Kürek gibi elleri var maşallah.
Fırıncı küreği.
<laughs> Evet. Evet Salim. Kaç oldu? 5, 6, 7, 8, 9, o buraya o 10.
8, 9.
Anne düşecek şu.
Aha, dur.
Yavaş.
9. Allah Allah.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Yok.
Baba senin elin olsa olurdu var ya.
Biz senin elin var ya olsa harbiden
Görev başlat.
Baba getir senin elini yapak.
olurdu. Şöyle evet Ali. Getir. O, şöyle düz tut Ali.
Baba şöyle kavra, böyle kavra.
Şöyle kavra.
Şöyle avuç aç.
Şöyle. İndir biraz da elini ya. Tepede.
Avuç aç avuç.
Kamerayı tutuyorum.
Evet.
3,
Baba bileğine de koy.
Hayır.
4,
Tut.
Ali bak düşüreceğim maşallah.
6,
Kürek gibi eller.
Oh. Buna 30 tane koyarız.
<laughs>
7,
Sağında yumurta yapar.
Hadi Ali kolay mıymış? Bak parmaklarını büyük.
8.
Büyük.
Kamerayı tutuyorum.
Baba, babamın çorabının altına girdi.
Gidiyordu. Gidiyordu. Nasıl?
Çorabım gitti ya.
Ve halı da gitti.
Aa, oraya hangi ara düştü? Neyse.
Olmuyor ya bu.
Bu rekoru kıramadım.
Olmuyor arkadaşlar. Şimdi hangisini yapacağız?
Maşallah ablanın eli ne kadar büyük
Bezelye.
Bezelyede üçümüz yapacağız.
de.
Üçümüz yapacağız.
Metreyle ilk önce 7,5 metre ölçeceğiz şuralarda.
Evet, ilk önce ölçeceğiz.
Hayır öyle ölçmeyeceksin. Atacaksın.
Biz ölçeceğiz.
Sonra ölçeceksin ne kadar oldu.
Aynen.
Tamam, ilk kimi ben atayım
Şimdi ne
İlk ben yapıyorum.
ya.
tarafa doğru atıyoruz?
Şuradan.
Şu tarafa
Şu
İlk
boşluk var.
tarafa.
ben yapayım, ilk ben yapacağım.
Ama buraya 7,5 metre değil ki.
Salim basma oraya.
İlk ben yapıyorum.
Basma.
Tamam şu.
Bence baştan burayı üfleyelim. Belki 7,5 metre değil çünkü burası.
Sen burada baştan nasıl geçireceğim buraların arasında?
<laughs> Aa, aynen şurayı şöyle.
Ya geçirirsen?
Şu masanın arkasından oraya üfleyelim.
İlk ben yapacağım.
Tamam mı? Öyle yapıyoruz.
Tamam, ilk ben.
Kuzeyciğim yumurta var annem, dikkat et.
O yumurta hep orada duracak.
Dikkat et. Evet. İlk Kuzey. Evet.
Allah ne verdiyse vallahi yaptım ama olmadı.
Arkadaşlar 30 saniye.
Buradan. Ölç ölç.
2, 3. 3 <laughs> diyorum ölçtüm.
Ölç. Ölç.
40 santim.
70.
Geç.
70. Şimdi bende.
Hadi. Bir kere ben deneyebilir miyim?
Tamam.
Evet.
Al dene.
Abi.
Evet.
Çekil.
Babam yüzüme tükürdü.
Nerede?
Oo!
Oha!
Nerede?
Tam orada.
Nerede?
İşte işte.
Ölçüyoruz.
Gel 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 gel.
Oha! Tut, tut bunu, tut. Şurayı tut. Baş.
Hadi.
Ne yaptın sen?
Rekorlar kitabına girdim.
Hadi hadi.
Dur Kuzey. Kaç metre bu?
4 metre.
5 metre şura. Bırak.
Buradan sonra stop diyor.
Bırak bırak bırak.
5 metre ölçüyor.
Allah. 5 metre.
Ben küçükken çok hızlı tükürürdüm.
Tut Kuzey. Babanın yanına. 5. Ha, geçemedin. Ne oldu?
Bir saniye. 7 metre.
7 metre.
7,5 metre ama.
Aa, 7,5 ama.
Ben size diyorum ki geriden.
Baba bir kere daha yap. Baba bir kere daha yap.
Ver bir kere daha yapacağım, ver.
Bu sefer olacak hadi.
Baba geriye git iyice.
Ver ver.
Evet.
Geriye git, iyice geri git. Git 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 git.
Git git iyice.
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Nereye gitti?
Nerede?
Oo, bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu.
Nerede?
Ay, önünde önünde.
Burada.
Önünde.
Tripodun oraya kadar.
Tamam sen ölç oradan.
Getir.
Al şunu.
Buraya getireceksin şuraya.
Al şunu.
Evet rekoru geçtim arkadaşlar. Gerçek rekoru geçtim, gidin araştırın.
Gel buraya, buraya gel.
Stop diyor.
Lan be.
Tam orada git biraz, git Kuzey, git.
Enes Batur bile geçemedi bu rekoru.
Salim.
Dur.
Orası 5 metre.
5 metre değil.
Evet.
Daha fazla 5 metre.
5. 5, 5.
Tamam bükmeyeceksin, bükme.
Orada dur, 5 metre.
5.50. 5.50 bura.
Aynen 5 metre.
Tamam bükme, büküyorsun.
Salim şimdi dur orada, tam orada dur, bozma.
Burada, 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 burada.
Evet.
Elimden hesaplayın.
5.50.
Şimdi bakalım sen geçtin mi?
Bir şey diyeceğim, o zaman babam 7,5 yaptı.
Burası 5.50.
Bir dakika, 5.50.
5,50 işte.
Burası 2 metre olması lazım.
Şimdi burası Salim çek.
7,5 değil mi? Doğru.
Çek. Çek.
Buradan, buradan.
Ay buradan.
Hadi.
Gel gel gel. Şey.
Tamam o kadar.
2.80.
<laughs>
5.50. 8.5.
Oo!
40 yapar.
8,5. Babacım rekor kırdı. Aa!
Hadi sıra bende.
Sıra ben yapayım ben.
İlk ben.
O
Yapmanıza gerek yok ki.
Hayır.
bezelyeleri alın oradan.
Yapmanıza gerek yok ki, kırdım rekoru.
Olsun, belki ben 9 metre atacağım.
Tamam at şuradan.
Salim o bezelyeyi al.
Guinness Rekorlar Birliği.
Al.
Gör bizi anacığım.
Bezelyeyi al aşkım.
Al.
At.
At.
Hazır mısın?
Sen oradan rekor kıramazsın ki. Orayı 7,5 olmuyor.
Hadi. At. At.
Dur ama.
Gel buraya buraya.
Saymaya bile gerek yok.
Gel. Gel.
Saymaya gerek. Sen ne yapıyorsun?
Hadi sıra Salim'de.
Hadi.
Son.
Nereye gitti?
Aa, bura
Bura.
Geç.
Tamam aynı.
Salim.
Ben Guinness rekoru.
Hayır hayır.
Aa değil, babanınki burada.
Tamam geç. Rekoru ben kırdım arkadaşlar.
Guinness Rekorlar bizi.
Arkadaşlar rekoru Ali abiniz kırdı.
Neydi? Neydi? Guinness Rekorlar kitabı.
Arkadaşlar bana bir tebrikler yazar mısınız? Güzel tebrik edeni sabitleyeceğim.
Harbiden tebrik, nasıl bir nefesim var. Uf dedi böyle resmen uçtu.
Ben daha fazla bile fırlatırım ya.
Şimdi
Bunu
Evet.
kırılan kalpleri.
gösterelim.
Şimdi Salim sende rekor.
Ya ben diyet yapıyorum.
9 tane muz.
Ama açmamız lazım.
Hadi bakalım. Evet açalım.
Tamam, açalım.
Ne var? 2 dakika.
Kronometreyi çalıştır ilk önce, hazırla. Onlar açsın.
Sen kronometreyi hazırla.
Sayın siz, bu kronometre duruyor, sayın.
Hayır durmaz. Kronometre niye dursun?
Durmaz.
Düşünsenize bütün Guinness Rekorlar kitabını kırıyormuşuz.
Aa yarım oldu.
Ben kırdım çocuğum.
Şöyle.
Bunu göndereceğiz değil mi?
Evet babanın attığını gönder. Baban ismini yazdırdı Guinness'e.
Ama arkada kabul etmez ki, kanıt olması lazım. Ya elle attın derse. Öyle gözükmen gerekliydi.
Aa!
Olsun bizim abonelerimiz bilsin yeter.
Aynen o da var.
Biz rekora girmemize gerek yok.
Aynen öyle.
Ama yine de biz bir şey yapalım yani.
Siz de yazın arkadaşlar. Guinness rekorlarına yazın. Babacığım Guinness rekorunu kırdı. Ağzıyla bezelye attı diye. <laughs>
Bezelyeyi fırlattı diyeyim.
Fırlattı diyeyim böyle.
Sen yiyemezsin hayatta.
Kırılan kalpleri.
Evet Salim yiyemezsin bunları.
O adam açmadan yapıyor ama ben açarak yapacağım.
Ne oldu? Niye açmadan? O zaman rekor sayılmaz ki.
Şaka şaka, açarak yapıyorum. Açması zaten bir dakika sürer.
Evet. Kaç dakikada Salim?
Çorabım yumurta oldu ya.
Salim kaç dakika?
Bir.
Ama yine de kırdın.
1 dakika.
Göster dakikayı.
Dur, başlatınca direkt başlıyor.
9 yumurta.
Silin kardeşim bir şekil. Bak buraya basınca başlayacak.
Evet. 3, 2, 1.
Başlat görsün herkes.
Başladı. Hadi bakalım. 9 tane muzu yiyebilecek mi Salim? Oha. <laughs> 1.
Kaç saniyede?
Bir dakika.
Bir daha.
1 dakika mı?
Bir daha diyor ya.
Bir dakikada yiyecek.
Kaç?
Bakayım.
Ağzına bir tane daha oturdu da.
Daha 42 saniye var. Nasıl 42? 42 saniye oldu. Yok. 42, 35 kaldı.
Bir saniye var.
Bak.
Yapamaz, yapamaz. Boşuna uğraşma.
Daha 30 saniyede bir tane yedi bu.
Evet.
İmkansız. Hani yamyamdın sen? Ne oldu? Yok, yapamıyor arkadaşlar.
Yani. Kimse yapamaz bunu.
Guinness rekoruna ismini yazdıramadı Salim.
Ben bir tane bir şey yapmak istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir mola verelim, ağzını düzeltsin. <laughs> Yoksa Salim gitti.
Ben bir tane bir şey yapmak istiyorum. Hani bak şu.
Tamam sen git git.
Bak bunu hani portakal soyup yeme var ya.
Git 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 git.
Bunu ben yapmak istiyorum.
Aşkım hayır, onu sen yapamazsın.
Hayır sen yapamazsın.
Bunu ben yapacağım.
Ya ben daha ne yapacağım ki?
Sen ne yapacaksın biliyor musun?
Bir şey yapamam.
Abinle rulo yapacaksın. Bir de ayrıyetten kağıt yapacaksın.
Evet uyarıyorum.
Çocuklar kesici, delici aletlerle <laughs> oynamaz
Aleti. Evet.
Bir şey diyeceğim, ben şimdi bunu 6 saniyede hemen atacağım mı?
çocuğum. O Selpak çocuğum, onunla oynayabilirsin.
O Serpak onunla oyna.
Hayır
İstersen
Ona halay mı çek?
hayır.
de top falan da.
Ben bunu 6 saniyede mi atacağım?
Arkadaşlar ben spor yaptığım için midem küçülmüş.
Evet.
Tamam, süpersin hadi.
Şimdi portakallı Kuzey yapsın bence şimdi.
Ben bunu 6 saniyede açacağım mı?
Şimdi Salim'le Kuzey.
Hayır.
Gel.
Bu kaç dakikada?
Bu Salim.
Tamam.
6 saniye.
Hayır ne 6 saniye?
6 saniye.
Salim kaç? Söyle.
6 saniye.
6 saniyede mi?
Tamam, kronometre açma, sayıyorum ben hadi.
Durun.
6 saniyede.
Şöyle döneceğim.
Abi rekorlar kitabı diyor yani.
Şöyle döndür.
Normaldir.
Şöyle döndüreceğim Kuzey, öyle imkansız.
Biraz ileri git. İleri git Kuzey.
Şöyle ben yapayım mı?
Hayır hayır, ben yapacağım.
Şöyle döndür.
Bir saniye, bir deneme yapın bir tane. Ne
Bir tane deneme
Kuzey de hazırım.
yapıyorsun oğlum sen?
yapamayız. Yaparsak gider.
3, 2, 1, başla.
2, 1.
1, 2, 3,
Bekle.
Öyle değil, öyle değil.
Dur baba dur diyor.
4.
Olmaz.
En başta.
Olmadı.
Olmaz. Olmaz öyle.
Başla.
Öyle
Meral.
Bir şey yap.
olmaz.
3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapamadım.
Gidiyor. Gidiyor.
Bitti.
Oluyordu ya.
Meral sen dene şimdi.
Ben yapayım. Bak olay şu.
Ya ben o kadar açtım, şuna bakın.
Kuzey sen bayağı yaptın. Dur şöyle.
Dur şuradan yap bak.
Bak dur ben şöyle yapayım.
Say baba.
3, 2, hazır.
Dur bir dakika.
3, 2, 1, 1, 2,
Ay dur dur dur.
Ne oldu?
3, 4, 5, 1, 2, 3.
Dur dur olmadı. Dur.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Elime dolaştı ya.
Hadi annemi mumya yapalım.
Olmuyor.
Aa.
Hadi gel mumya.
<laughs> Beni mumya yapacaklar.
O da seviniyor mumya oldum diye.
Hadi yapın. Hadi mumya. Ne?
Seviniyorum bir de mumya.
Evet. Gezeceğim ben şimdi mumya olarak.
Annemin hayali küçükken
Al şunu.
Ver şunu.
mumya olmakmış, gerçekleştiriyoruz.
Evet benim hayalim küçükken mumya olmaktı.
Çekil çekil.
Mumya olup böyle gezmekti.
Mumya olup YouTube videosu çekmek.
Evet. Hadi bakalım beni mumyalayın. Biz de Guinness rekoruna mumya kadın diye girelim. Değil mi? Guinness rekorlarına öyle girelim.
Oh. Arkadaşlar bunları iflas etmiyoruz.
Evet.
Burnumuzu falan sileceğiz bunları toplayıp.
Evet.
Çok <laughs>
Tabii ki. Bunları tekrar kullanacaklar.
Baba ayaklarını çekelim.
Evet hadi.
Yok, annemi böyle bırakacağız.
Hadi.
Tamam, oldu oldu.
Tamam yeter.
Evet arkadaşlar,
Evet.
Gözü açalım öyle çek.
mumya kadın olarak ben
Gözü açıp öyle çek.
Guinness Rekorlar
<laughs> Guinness
Video böyle devam edecek
kitabına
rekorlarına girdim.
arkadaşlar.
Ne?
yazıldı.
Video böyle devam edecek.
Böyle mi devam edeceğim?
Evet.
Benim daha dolu şeylerim var.
Ne yapacağız şimdi?
Evet, sıradaki görev.
Evet, sıradaki görevi
Ne kaldı?
Ya ben hiç görev
söyleyeyim.
Bir tane kaldı.
yapamıyorum ki. 6 saniyede
Hayır.
Bir tane kalmadı, bir de
Hayır, daha var.
Portakalı yap.
yapıştırma.
Portakal, şimdi ben mi yapıyorum portakal?
Soyacaksın.
Kaç saniye? Dur dur dur. Ne yapıyorsun sen?
Ha, bekliyorum.
Portakal, portakal, portakal 17,15 saniyede.
Portakal, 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 portakal.
3, 2, 1.
Ben sayayım. 1, 2, 3, 4,
Bunu keseceksin anne bu arada.
Daha soyamıyor bile.
5, 6, 7, 8,
Bıçak, öyle bir bıçak getirmişler ki küçücük. Şuna bak. <laughs> Ali'nin bıçağı bu arkadaş.
Arkadaşlar ben onu özel olarak aldım.
9, 10, 11
Oo.
Açamadı ki bu.
12
Daha
Boşuna uğraşma, açamıyorum, açamıyorum.
13 14 15
soyamadı bile.
Ya bu ne ya?
16 17.
16, 17.
Bitti. Daha portakalın yarısını açamadım.
Bir şey diyeceğim. Ben bir rekor yapmak istiyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Sen her şeyi yapmak istiyorsun kardeşim.
17 saniyede bir kişi bunu hem soymuş hem de yemiş.
Evet var, git izle.
İmkansız ya.
O adam yapmış. Ben
İmkansız olduğu için
Bu ne
yemedim.
rekorlar kitabına giriyor.
yapmış? Ya nasıl yapmış bunu? Daha ben kabuğunu soyamadım yani.
Son kaldı.
Şimdi sonunu nasıl yapacağız?
Bak şöyle.
Arkadaşlar kamera arkasındayım. Tek ben başardım.
Bakın şöyle arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Ben hiç bu arada Guinness rekoru yapamadım ki.
Sen şimdi bunu yapacaksın küçük.
Hayır, hepimiz yapacağız.
Sen bunu yapacaksın.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
İlk Kuzey yapsın.
Tamam, bir şey diyeceğim.
İlk Kuzey.
Bir dinleyin. En çok kimin yüzü büyük? Kimin üçümüzün arasında?
Benim. Hı.
Tamam, yüzü büyüğü yapacağız. Sığmaz yoksa.
Tamam ilk Kuzey yap olsun.
Tam Kuzey de yapsın. Kuzey de. Ama bir dakika arkadaşlar. Şimdi biz burayı hemen toplayalım.
Ben hiçbir şey yapamadım ki.
Toplama falan yok hadi.
Aynen, devam devam.
Toplama bunu nasıl yapıştıracağız masaya?
Ama masaya yapıştıracağız. Tamam, toplama yok.
Tam şu masada yapın.
Aa sehpa.
Gelin.
Hadi gelin.
Otur şuraya Halil İbrahim.
Gel Kuzeyciğim. Şimdi 60 tane.
60 tane masaya yapıştıracağız ilk.
Masaya nasıl yapıştırıp onu yüzüne eliyle mi?
Sonra ben bunu yüzümden mi alacağım?
Evet, hemen masaya yapıştıracağız.
He.
1. Sayın.
1 2 Kuzey'in önüne doğru.
3
4
Yapacağım, başaracağım.
5
Kaç saniyede?
6 60
1 dakika.
7 8.
Biz koyuyoruz sen.
Kaç tane?
Kuzey bu arada sen de şarkı söyle.
Hem dibe vurdum o nereye kadar?
Kaç oldu? 10
Kor alevler akar damarlarımda.
11 12
Başka ne şarkı söyleyeyim? İstek şarkı alıyorum.
12 13
Bir de şöyle çok güzel bir anacımdı.
Anlatacağım.
Bir de halay çekiyor. <laughs>
14. Kaç oldu Salim, sayıyor musun?
Saymadım.
61 tane.
Saymadım ki, çok var senin.
Say o zaman.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Şunları da koyacağız.
Hayır, küçükler yok.
7, 8,
Var. Niye küçükler?
Büyükler, adam küçükleri nasıl?
10, 11, 12, 13, 14,
Büyükleri yapmış adam.
Arkadaşlar bu rekoru kırdığım için sizden
15, 16, 17, 18, 19.
Ay bir rekor kırdı.
50.000 like istiyorum ya. Bir de yorumlara kral abim yazın ya.
Bir şey değil mi? Baba senin üflediğin yerden ben de üfledim. Sen 8,5 yaptın. Ben de 7, aynen ben de kırdım.
Salim 8 yaptı.
Ha sen çok başarısın.
8.
Ben de kırdım.
Ha.
Salim de 8 yaptı.
Tamam.
Ama ilk önce babam kırdığı için benim geçersiz.
Evet.
Tamam, böyle yapıştır böyle.
Salim şunları da yapıştırıyoruz.
Anne sana yapak bak. Yoksa kalmayacak. Bitti çünkü.
Hayır kalır, daha çok var.
120 tane yapamayız.
Pembeler var, turuncular var.
Oğlum senin kafana ne yapacağız? 30 kilo bir şeysin zaten.
Şimdi sayacağız tek tek.
10 tane yapamayız.
Kuzey sen de say bence.
Benim bir şey yapmamı istemiyorlar. Niye?
Senin bir şey yapmanı istemiyoruz değil aşkım,
Çünkü kilosuzum.
Ağla Kuzey, ağla.
Ağla Kuzey.
yapıyoruz.
Açındır.
Tamam yeter bu kadar.
Ağla Kuzey.
61 saniye.
Ya işte.
Kaç tane?
61.
Kaç saniyede yapıştıracağım bunu?
Bir dakikada.
Oğlum bir dakika zaten 60 saniye.
Tamam işte. Bir saniyede bir popit.
Nasıl olacak?
Pop.
60.
Ama 3 ikimiz yaparsak bu olay 30'a iner.
Hadi Kuzey, o zaman ikiniz birlikte annenin suratına yapıştırıyorsunuz.
Ama büyükler de koyacaksın. Sen de küçükler koyamazsın.
Tamam ama kalmadı o fazla.
Hadi Meral, kır şu rekoru.
Kırarım. Bende öyle bir surat var ki.
Kaç tane oldu?
Sayın kaç tane olduğunu.
Tamam yeter yeter. Bir 60.
Tam sayarak yapıştırın hadi.
Ama orada kadın kendisi yapıyor.
Başlatıyoruz burada.
Hadi.
Kuzey. Eline.
3, 2, 1, başla.
Açıyorum.
1, 2, 3,
Ya.
Bence oraya masaya
4,
Dur dur baştan baştan baştan.
yapıştırmayacaktı.
Baştan dur.
Bak yapışmıyor.
Oo.
Şuradan alıp yapıştıracaktı.
Yapışıyor. Hayır baştan. 1.
2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Surat varsa yapışmıyor ya. Kuzey hadi hızlı. Kuzey hızlısana.
Bu yapışmıyor ki bu.
7, 8, 9,
Bu nasıl bir surat? Yapışmıyor.
Kuzey.
10,
Ah, gözüme yapıştırıyor.
11,
Ne yapıyor?
12, 13, 14, 16, 14'ten 16'ya geçiyorum.
Gözüme ya da <laughs> para yapıştırıyorsa. Ya kabul etmiyor yüzüm.
15, 16, 17, 18.
Oğlum gözüme yapıyor. Ne yapıyor?
Siz yapamazsınız bunu ya. 19, 20, 21,
Bence yanlış yaptılar. Olay ne biliyor? Ben kendim yapayım mı? Buradan. Bir dakika.
Bana biri yapsın.
Bir dakika.
Bana biri yapsın.
22.
Bak. Bak. Al.
Tamam.
Gördün mü buradan?
Tam kendine yapsın, bırak.
Tamam biz de yardım edelim aradan.
Başlatıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Hadi hadi yapıştır. Yüzüm kabul etmiyor.
Survivor 2025.
9, 10.
Yüzüm kabul etmiyor.
Benim yüzüm kabul ediyor.
Aa Kuzey. Kuzey'in kabul ediyor. Yapış. <laughs>
Hilesini buldum. Hilesini buldum.
Ne?
Yapıştırayım mı? Bir saniyede 60 tane.
Yapıştır.
Ne çok komiksin.
Komik değil ki gerçek. <laughs>
Kuzey'e.
Bir saniyede 60 tane.
Ali saysana, Kuzey'e yapıştırıyor.
Nereden sayayım?
1, 2 diye. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Biz Guinness'i çekip geçtik. Çocuğun suratta yer kalmadı. Küçücük. O da benim kafayı yapıştırıyor hala. Evet.
11, 12, 13, 14,
Kuzey. Kaç tane yapıştıracağım 60 dakikada?
60 dakikada.
15,
<laughs>
60 saniye.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Salim senin suratına da yapıştıracağım gel. Çok merak. <laughs> Ay çok eğlenceli. Benim burnuma yapışmıyor. Salim gel. <laughs> Salim'in yüzüne güzel yapışıyor Ali. Harbi. Bak.
Salim <laughs> senin sırada yapışıyor.
Hadi yapıştırın bana.
Gel Kuzey.
Hayır, kaybettiniz, kaybettiniz, tamam.
Bir dakika, Salim'e yapıştırmak istiyor.
Hadi başlat baba.
Sırada.
1 2.
Guinness Rekorlar kitabı mı kırıyoruz, oyun mu oynuyoruz ya?
Başla. Bak Kuzey. Bak Kuzey.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Ay baba öyle saymayacağız. 1, 2.
<laughs>
11. Meral imkansız, bırak.
Yok <laughs> arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, bunlar Guinness Rekorlar kitabı kırmıyor ki, oyun oynuyor Allah'ım
Salim imkansız be.
Ben
ya.
Otur ve izle.
anlamadım. Ne oyun oynaması?
Biraz da kol bastı oynayacak.
Ay Kuzey de doğrucu oldu bir anda. Bir anda doğrucu oldu. Kavga ediyor bizimle. Gelin çocuklarım. Yumurtaya basmayın.
Tamam anne 500 kere diyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir şey diyebilir miyim? Gerçekten Guinness rekorları çok zormuş.
Ben böyle zannetmiyordum.
Ama ben de böyle
Kolay zannediyordum.
Ama babam kırdı bir tanesini.
zannetmiyordum. Ali Bey bir tanesini kırdı. O yüzden alkış.
Size bir şey diyeyim mi? Kıramadı aslında.
Kırdı.
O adam masada yapıyordu. <laughs> 8,5 metre uzunluğunda masada üflüyordu.
Nasıl?
<laughs>
Ne var? Aynısını masada üflerim.
Aynı masa düşün onu da.
Masada daha iyi olur, kayar gider.
Aynen kayar gider. Arkadaşlar Ali Bey'i buradan bir tebrik edelim. Babacığım tebrik ederiz. Helal olsun.
Bir şey diyeceğim bu arada. Bunu Guinness Rekorlar kitabına yollayacağız. İnşallah kabul ederler. Abicim kabul et.
İnşallah kabul ederler. Sizler de yazın arkadaşlar. Babacığımın bezelye attığı kabul edin diye.
Bu arada arkadaşlar Küçük Bey TV kanalında 100.000 olacağım. Çok yakın zamanda.
Oldun, oldun
100.000 mi olacak?
Ay 100.000 oldum.
aşkım.
Onu diyecektim. Çok yakın zamanda plaket gelecek arkadaşlar.
Sen daha yeni mi uyandın?
Size çok teşekkür ediyorum. Sizleri buradan öpüyorum. Yeni hedefimiz 1 milyon.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Salim üzgün arkadaşlar, böyle olmaz.
Ben de üzgünüm. Hiçbir Guinness rekorunu kıramadık. Ben en çok kağıtlardan ümitliydim.
Ben
Ben kırdım
Dedim
mutlu.
ya.
yapıştırılır. Ha?
Ben kırdım ya.
Yok baba.
Sen kırdın. Önemli olan bizim de kırmamızdı.
Evet.
Ben mesela ne dedim biliyor musun? En kolay hangisi?
Niye, ben bu aileden değil miyim?
Hayır sen ya Allah Allah.
Ben gidiyorum.
Yapmayın şöyle şeyler. Hepimiz bir aileyiz.
Biz aileyiz.
Sevgi bağdır. Resul kardeşim.
Resul kim lan?
<laughs> Arkadaşlar yine Ali Bey alınganlığı tuttu.
CZN Burak'ın sözü. CZN Burak'ın.
Olsun ama ben ne diyorum biliyor musun? Ali Bey seni de herkes videolarda görmek istiyor.
Baba senle hamburger yeme yarışması yapacaktık.
Yazıyorlar.
Ne oldu o iş?
Evet, ne oldu?
50.000 like gelirse yaparım.
Bu arada
Söz mü?
Söz.
arkadaşlar Küçük Bey TV
Kaç günde?
Bir haftada 50.000 like.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
sonuna geldik.
Sizleri çok seviyoruz. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Ben
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri yani zili açmayı.
unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.